Sevgili Mekanı Yeşilçam severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türk sinemasının önemli yapımlarına ev sahipliği yapan çok özel bir mekanı, Beyoğlu'nda bulunan Erman Han'ı keşfedeceğiz. Başta Şener Şen'in başrolünü oynadığı Namuslu filmi olmak üzere birçok filme ev sahipliği yapan bu mekan Beyoğlu'nda bulunan Yeşilçam Kafe'nin tam karşısında. Birazdan oraya gireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Sevgili dostlar, tarihi Erman Han'ın hemen kapısının girişindeyiz. İsminden de anlaşılacağı üzere Erman Han, Türk sinemasına muhteşem yapımlar bırakan Erman filme aittir. Bu vesileyle de Türk sinemasının büyük yapımcılarından Hürrem Erman Beyefendi'yi de rahmetle anıyoruz. Sevgili dostlar, bu mekan filmde Muhtemet Ali Rıza'nın iş yeri sahneleri için kullanılan yer. Ancak şöyle bir detay var. İş yeri sahnelerinin girişi için kullanılan yer burası değil, Merter'de bulunan Ulusoy tesisleridir. Yani Şener Şen filmde Merter Ulusoy tesislerinden içeri girerken aslında içeri girdiği yer Beyoğlu'nda bulunan arkamda görmüş olduğunuz Erman Han'dır. Namuslu filmi Şener Şen'in başrol olarak oynadığı ilk film olarak kayıtlara geçer. Filmin senaristi Başar Sabuncu, yönetmeni ise büyük usta Ertem Eğilmez'dir. Filmde ayrıca Adile Naşit, Ayşen Gruda, Erdal Özyağcılar gibi büyük ustalar da rol alır. Filmin yapım yılı ise bin dokuz yüz seksen dört. Bulunduğumuz mekan Namuslu filminin en başında Şener Şen'in giriş sahnelerinin çekildiği yer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bütün detaylar neredeyse yerli yerinde duruyor. Mermerler aradan yıllar geçmesine rağmen hala aynı şekilde. Arkamda görmüş olduğunuz o asansör de filmde kullanılıyordu. Hala aynı şekilde kullanılıyor. Ve burada üst tarafta şöyle bir ışık tabelamız var. O da yerli yerinde. Ayrıca burada bir merdiven korkuluğumuz var. Bu da yerinde duruyor. Asansöre basalım bakalım. Biz de Şener Şen gibi bir yukarı çıkmayı deneyelim. Çünkü yukarı çıktığımızda da inanılmaz güzel detaylar olan harika bir odaya gireceğiz. Belki de oraya girmek çok kimseye kısmet olmadı ama sağ olsunlar oraya girmemize müsaade ettiler. Birazdan orayı da gezip oradaki detayları da sizlere anlatacağız. Videonun başında da söylediğim gibi sadece Namuslu filmine değil daha birçok severek izlediğimiz yapıma ev sahipliği yapmıştır bu mekan. Edison'la Hülya Koçyiğit'in oynadığı Bütün Anneler Melektir, Cüneyt Arkın'ın rol aldığı Kin, Zeki Alasya, Metin Akpınar'ın en sevilen filmlerinden Nereden Çıktı Bu Velet filmlerinde de yine aynen burası kullanılır. O filmlerde de bu duvarlardaki detayları, merdiven korkuluklarını, arkadaki asansörü görmemiz mümkün. Filmde Şener Şen'in kullandığı asansörün, belki de bazı zaman kullanamadığı asansörün hemen önündeyiz. Ee, gördüğünüz gibi hemen asansörün yanındaki mermer detaylarının çizgilerinden bile yıllar geçmesine rağmen buranın nasıl aynı şekilde durduğunu görebiliyoruz sevgili dostlar. İşte Şener Şen arkamda görmüş olduğunuz asansöre binerek üst kata çıktı. Asansör tabii ki değişti. Biz de şimdi Şener Şen abimiz gibi asansöre bir binelim, bakalım bizi nereye götürecek.
Sevgili dostlar, Erman Film'in en üst katı beşinci katına çıktık. Arkamda gördüğünüz gibi Erman Film A Ş. İçeride bulunan oda birçok severek izlediğimiz Yeşilçam filmine ev sahipliği yaptı. Hangi filmler onlar? Unutulmaz o kadar güzel filmler var ki Barış Manço'nun ilk ve tek filmi olan Baba Bizi Eversene, Nereden Çıktı Bu Velet, Nereye Bakıyor Bu Adamlar, beş Milyoncuk Borç Verir Misin gibi filmler arkamda görmüş olduğunuz odada çekildi. Şimdi oraya gireceğiz ve içeride detaylar o kadar güzel yerli yerindeki hayran kalacaksınız. Sevgili Mekan-ı Yeşilçam severler, odanın içindeyiz ve hemen kapının girişinde. İşte bu kapı da o güzel filmlere, o büyük oyunculara şahitlik yapan en önemli detaylardan biri. Aradan yıllar geçmesine rağmen kapı bütün detaylarıyla yerli yerinde duruyor. Buradan kimler geldi, kimler geçti? Birazdan odanın içinin tamamını göstereceğiz sizlere. Evet, gördüğümüz gibi kapı detayları bütün ihtişamıyla aynı şekilde aradan o kadar yıl geçmesine rağmen aynı şekilde duruyor. Ee, buradan ne ünlü oyuncular, ne güzel insanlar geçti ve şimdi bir zamanlar onların oldukları yerde bulunmak gerçekten çok güzel bir duygu. Şimdi odanın içine doğru ilerliyoruz. Oradaki detayları inceleyeceğiz. Evet sevgili dostlar, bu filmlerin en önemli şahitlerinden olan o masanın önüne geldik ve buraya oturmak bize de kısmet oldu. Çünkü burada kimler oturmadı ki? Baba Bizi Eversene filminde işte Hulusi Kentmen'in oturduğu masa burası sevgili dostlar. Hemen yanında Barış Manço vardı. Yine beş Milyoncuk Borç Verir Misin adlı filmde Kenan Pars buradaydı. Yanında Zeki Alasya ile Metin Akpınar vardı. Nereye Bakıyor Bu Adamlar filminde de bu masa bu kez Ali Sururi'nindi. Yine yanında Zeki Alasya ve Metin Akpınar varken hemen Ali Sururi'nin yanında da Süleyman Turan'ı gördük. Ee, o yıllardan bugüne kadar bu masa yerli yerinde aynı şekilde değişmeden duruyor sevgili dostlar. Burada gördüğümüz telefonu da kullandılar ve burada bir altın portakaldan alınmış ödül var. Ee, yine masanın üstünde gördüğümüz detaylarda o filmlerde görebileceğimiz oyuncak detayları mevcut. Yine arkamda da tablo var ve o tabloda o günlerden bugüne değişiklik göstermedi. Aynı şekilde yerli yerinde ve, ve buranın havasını solumak o kadar güzel bir duygu ki. Çünkü o kadar güzel insanlar, o kadar güzel dostlar burada yer aldılar ve yıllar geçti. Biz de şimdi onların bulunduğu bu mekandayız. Bu çok mutluluk verici. Sevgili Mekan Yeşilçam severler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, size burada çekilen, Erman Film'de çekilen filmleri anlatmaya çalıştık. Ee, eğer bu tip videolarımızın, bu tip çalışmalarımızın devamını gelmesini istiyorsanız bizim için beğeni, yorum gerçekten çok önemli. O yüzden özellikle beğenilerimizi, eğer videoyu beğendiysek lütfen eksik etmeyelim dostlar. Yorumlarda sizleri bekliyoruz. Yorumlarınızı da lütfen yapın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.